Her insanın hayatında bir boklar eksik ama insan o eksiğin ne olduğunu bir türlü bulamıyor. Herkes zamanın içinde bir şeyler arıyor. Herkes zamanın içinde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kimisi buluyor, kimisi bulamıyor. İnsanlar kimliklerini kaybettikten sonra bir şeylere bağımlı olmayı öğreniyorlar. İnsanlar hep bir şeyi arıyor. Bir şeyleri eksik diye bir şeyleri sürekli aramak zorunda hissediyor kendini. Ama o neyin olduğunu, neyin olmadığını bir türlü bulamıyor. Her insan kendi ruhunu, kendi benliğini ve kendi kimliğini en kısa zamanda bulmalıdır. Kimlik en kısa zamanda bulunmalıdır. Ama insan kimliğini kaybedince, insan kendini kaybedince onu aramak zorunda kalıyor. Ben de o kimliğini kaybedenlerden biriyim. Biriyim. Ama sonunda buldum. Sonunda buldum. Ceketin cebindeymiş.